Dağ keçilerinin ayak tabanları dışı sert ama içi lastik gibi esnek bir yapıdadır. Bu sayede kaygan yüzeylerde bile tutunabilirler. Çatlaklara ve küçük çıkıntılara sıkıca basmalarını sağlayan sert dış kenarlar, onları kayalıklarda adeta bir dağcı gibi dengede tutar. Vücut ağırlıklarını eşit şekilde dağıtarak yüzde altmışa varan eğimli kayalıklara bile rahatlıkla tırmanabilirler. Dar alanlarda dahi dört ayağını da bilinçli şekilde yerleştirerek düşmeden ilerleyebilirler. Bacak ve sırt kasları son derece güçlüdür. Ani sıçramalar yaparak dik yamaçlara tırmanabilirler. Esneklikleri sayesinde yüksek mesafelere atlayabilir ve zor kayalıklara kolayca ulaşabilirler. Gözleri geniş açılı bir görüşe sahiptir. Bu da çevreyi ve olası tehlikeleri önceden fark etmelerini sağlar. Uzak mesafeleri net görebildikleri için bir sonraki adımını dikkatle planlarlar. Yırtıcılardan kaçarken dik kayalıklara doğru yönelerek düşmanlarının onları takip etmesini zorlaştırırlar. Hızlı yön değiştirme ve ani sıçrama kabiliyetleri sayesinde saldırılardan kurtulabilirler.